Hocam şöyle bir şey duyuyorum son zamanlarda. Kekik suyu iyi gelir mi bir kere kolesterolü? Önce onu sorayım. Sonra da damar açıcı bitkisel ilaçlarla tedavi başlığı altında bir sürü ayrıntı görüyorum. Gerçekten damar açıcı bitkisel ilaç demeyelim, bitkisel kullanımları uygun buluyor musunuz?
Şimdi önce kekik suyundan başlayalım. Kekik suyu ortalıkta hakikaten çok söylenen bir şey ama pratikte kekik suyunun herhangi bir şekilde kolesterolünüzü düşürmesi falan söz konusu değil. Artık kekik suyunu eğer düzensiz kullanırsanız bilhassa da bir takım ilaçlarla bir araya gelirse ciddi şekilde karaciğerinize zarar verme sakıncası var. Bu aşağı yukarı bütün bitkisel ajanlar için böyledir. Bir tedavi edici ajanın ilaç fabrikasından çıkması ya da bitkisel olması hiç fark etmez. Onlar birbiriyle etkileşir. Pek çok ilaçta biz bunu görürüz. Dolayısıyla bir kere bitkisel bir şey kullanıyorsanız bunu mutlaka doktorunuzun bilmesi lazım. Destekleyici olarak yardımcı bir takım bitkisel ajanlar vardır. Ama bunlar sadece destekleyicidir, tedavi edici değildir. Hele ki şimdiye kadar bilimsel olarak damarı açtığı gösterilen hiçbir bitki yok. Ki bir şey unutmayalım, işte Himalayaların en tepesinden Amazon ormanının en dibine kadar sınıflanmamış bitki dünyada neredeyse yoktur. Bunların 3 aşağı 5 yukarı hepsinin içinde neler olduğu bilinir. Damar açan bir ot söz konusu değildir. Kaldı ki açıyor olsa bile tıkanmış bir damarı, o damarın tıkadığı bölüm zaten ölmüştür. O ölmüş olan yeri geriye getirmesi gene söz konusu değildir. Daha çok yeni yapılmış birkaç tane araştırmadan bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi mesela yaklaşık olarak 20 bin hastanın üzerinde 5 sene geçen çalışmaların toplandığı bir meta-analizde kronik koroner arter hastalığında stent takılmasıyla ilaç tedavisi arasında bir fark olmadığını gösterdi. Yani orada tıkalı damarı tıkandıktan sonra ha stentle açmışsınız, ha olduğu gibi bırakmışsınız. Düzgün ilaç tedavisini kullandıktan sonra ikisinin arasında bir şey fark etmiyor. Yani
Ya ameliyat olmak yerine ilaçla da tedavi mümkün olabiliyor.
çoğu durumda mümkün olabilir. Hakikaten ameliyatın ya da stentin gerekli olduğu durumlar vardır. Ama genel olarak işte bir damar daraldı diye onu illa açmanız da gerekmiyor. İkincisi, Yaklaşık bir iki hafta kadar önce Amerikan Gıda İlaç Dairesi kolesterol ilacı kullananların karaciğer testi yaptırmasına ihtiyaç olmadığını belirtti. Ve karaciğer testinin kontrolünün herhangi bir manası olmadığı kolesterol ilaçlarının prospektüslerine yurt dışında konuldu. Dolayısıyla bu olabilecek en yetkili ağızlardan birinin kolesterol ilaçlarının karaciğere bir zarar vermediğini söylediği anlamına geliyor.